Herkese iyi akşamlar. Bugün Xaura Global firmasının ürünlerini ve kazanç planını hep birlikte inceleyeceğiz. İki bölümden oluşacak toplantımız takribi 40-45 dakika sürecek olan bu toplantıda full odağınızı vermenizi isteriz. Çünkü bu 45 dakika ömrünüzün kalan yıllarında kelebek etkisi yapıp harika güzelliklere sebep olabilir. Ve birinci bölümde şirketi ve bize sunduğu üstün özellikte ve kalitedeki ürünleri tanıyacağız. İkinci bölümde ise ben şirketin kazanç planını anlatmaya çalışacağım sizler için. Ve birinci bölümü anlatmak üzere daha önce listesinde de harika işler yaptığımız Fisun liderime sözü bırakıyorum. Buyurun Fisun Hocam, söz sizde.
İyi akşamlar değerli misafirlerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Xaura Global İş Fırsat sunumumuzu yapacağız ama öncelikle hepimizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Ve bu noktada tabii ki şükranla, minnetle atamızı anarak başlamak istiyorum. 23 Nisan çok özel bir tarihte aslında buluştuk bugün. Çok iyi hissediyorum. Çocuklar gibi şeniz. Zaten Xaura Global başladığından beri ayrı bir heyecan taşıyoruz. Aranızda beni tanıyanlar var, tanımayanlar var. Hemen kısaca tanışalım. İsmim Fisun Bıçakçı Gökyüz, 39 yaşındayım. Eğitimci ve girişimciyim. Benim branşım İngiliz Dili ve Edebiyatı. Özel bir üniversitede ders vererek başlamıştım kariyerime. Akademisyenim. Sonrasında istifamı verdim ve Türkiye'de 1000'den fazla okulda kullanılan bir eğitim projesine imza attım. Öğretmen eğitimcisiyim aynı zamanda ve pandemiye kadar da bu şekilde devam ettim. Pandemiden sonra girişimcilik hikayesi tam anlamıyla tam zamanlı olarak başladı aslında. O yüzden şu anda karşınızda gönlümü çelen sektörü, ürünleri anlatmak üzere bulunuyorum. Bu CV neden önemli? Şu nedenle gayet aklı başında insanların da kullandığı ürünlerden ve değerlendirdiği bir iş fırsatından aslında sizlere bahsediyor olacağız. Pekala. Neymiş bu sektör? Hemen hızlıca tanıyalım. Ve ekranımızda ürünler kazanç bölümü slaytımız geldi bile. Wellness. Bu kelime çokça karşımıza çıkar oldu. Wellness'ın aslında şöyle bir anlamı var. Sıhhatli olma, afiyette olma halidir wellness. Tam kelime karşılığı bu. Çünkü biz sağlıklı olmayı hasta olmamak zannediyoruz, değil. Sadece fiziken değil, zihnen, bedenen, ruhen iyi hissetmemiz, bütünlüklü bir şekilde iyi olmamız gerekiyor. Buna aslında sağlıklı olmak diyebiliriz. Wellness sektöründe neler var? Gıda takviyeleri burada, yoga, meditasyon, nefes çalışmaları, sportif faaliyetler, spa merkezleri, aklınıza gelebilecek inanılmaz büyüklüğe ulaşmış bir sektör aslında ve şu anda çok ciddi 6 trilyon dolara, bu 2023 sonunda açıklanan rakamda ulaşmış bir sektörden bahsediyorum. Aslında hep kıyısında köşesinde dolaştığımız, tüketicisi olduğumuz bir sektör. Şu anda neden onun tanıtımını yapmayalım, değerlendirmeyelim bir iş fırsatı olarak bunu da bir düşünmek gerekiyor. Pekala, Wellness'ın içerisinde bulunacağız ama bulunduğumuz şirketin kim olduğunu da bilmek gerekiyor. Çiçeği burnunda bir şirketten bahsediyorum. Mart 2024, yani daha ilk ayımızdayız. Ama ilk ayımızda olmak güçsüz olmak anlamına gelmiyor. Tam tersine, eğer Gürkan Kandemir ismini araştırırsanız, aranızda tanımayanlar mutlaka olabilir.
Onun bir iş adamı olduğunu, yüz binlerce kişilik ekipler kuran bir takım lideri olduğunu göreceksiniz. Müthiş bir vizyonla yola çıkıyor. Kendi yaşam standartlarını çoktan değiştirmiş durumda. Aynısı inşallah Xaura Global sayesinde bizler için de geçerli olacak. Yani yaşam kalitemizi artıracağız, sağlığımızı toparlayacağız ama bir yandan da cüzdanlarımızı dolduruyor olacağız. Pekala, ürünlerimize geçmeden önce ben bu ürünlerin arkasında yatan bir teknoloji var. Bundan size bahsedeceğim. Tabii ki kurulduğumuz gibi hemen başlangıçtaki ürünlerimizle kalmayacağız. Devamında kozmetik güzellik alanında, kişisel bakım alanında yenilikçi ürünlerle de karşınızda olacağız. Ama öncesinde transdermal teknolojiyi bir paylaşmak istiyorum. Bakın, bu teknolojinin öncesinde herkesin şunu hatırlamasını istiyorum. Sağlıklı mıyız? Kendimize bu soruyu sormamız gerekiyor. Neden sağlıklı mıyız? Biz paketlenmiş gıda tüketiyoruz. Sigara kullanımı var. Hareketsiz bir yaşam stilimiz var. Bunlar bizi aslında hasta ediyor. Yani yaratılışta baktığınız zaman tıkır tıkır işleyen bir mekanizmaya sahibiz. Ama gereken minerali, besini vermediğimiz için hastalıklar ortaya çıkıyor. Bağışıklık sistemimiz çöküyor. Şimdi biz bunları kuvvetlendireceğiz. Ama alışkın olmadığınız bir yöntemle, deri yoluyla. Çünkü biz yerken, içerken ya da hastalandığımızda ilaçlar kullanırken, vitamin takviyeleri alırken bunca zamandır hep ağız yolunu tercih ettik. Alıştığımız, bildiğimiz yöntem buydu. Ama size kısaca söyleyeyim, eğer sindirimin sürecini düşünürseniz, işte karaciğer enzimi, haydi geçtik mide asidini, bağırsağa geldik. Eğer bağırsağınız sağlam değilse emilimde %30, %40'tan yararlanıyorsunuz. Yani siz buradan Kastamonu sarımsağı da gönderseniz, organik gıdaları da gönderseniz emilim gerçekleşmediğinde düşük oranda kalıyor. Yani ağız yolu aslında en çok kullandığımız ama en etkisiz olan yöntem. Birinci sıraya damar yolunu koyabiliriz. Hani hepimiz iyi kötü bir serum deneyimi yaşamışızdır ya da tanık olmuşuzdur. Serum bize takıldığı zaman tık nasıl hemen toparlıyoruz? Çünkü kana çok hızlı karışıyor ve kayıp olmuyor. Yani %100 bir şekilde bundan yararlanabiliyoruz. O zaman ben sindirimde kayba uğramak istemiyorsam transdermal dediğim deri yoluyla yararlanabilirim. Bakın bu teknolojiyi bulan sadece bizim şirketimiz değil, bu zaten tıpta kullanılan bir yöntem. Normalde nasıl kremleri, jelleri derimize sürmek suretiyle kullanıyoruz. Biz de patch dediğimiz bir kumaşı sağlam dokuya yapıştırmak suretiyle kullanacağız. Ne olacak? Vücudundaki ısılar patlayacak ve hop kılcal damarlardan kana karışacak. Yani kanla birlikte vücutta dolaşacağız, dolaşım sisteminde. Bu yüzden biyo yararlanım çok yüksek. %100'ünden yararlanıyoruz ve kan giden yere biliyorsunuz ki can gider. Ben ürünleri hep şuna benzetiyorum aslında. X-Pain'le müthiş bir ürünle başlayacağız şimdi. Hani eskiden böyle sobalı evlerde yaşayanlar bilir. Böyle ara ara sobayı dürterdik. Niye?
Hani böyle bir harlasın, kendine gelsin. Bizim aslında bu üründe tam olarak yaptığımız şey bu. Vücuda diyorsun ki çalış, daha randımanlı çalış. Yani bizde zaten var olan vücudun kendini yenileme kapasitesini aslında biz devreye sokmuş olacağız. Bağışıklığınızı güçlendirebilirsiniz. Enerji verecektir size. Damar tıkanıklığınızı açar. Çünkü içerisinde kırmızı Kore ginsengi var, kolajen var, saponinler var, gümüş iyonları var. Yani eklem sıvımız için gerekli olan glikosamin var. Nasıl hayvanın iliğini eskiler tüketirdi, daha sağlıklıydı. Biz bunları vücuda verdiğimizde zaten vücut görevini yapacak. Bakın nasıl uzun yola çıkarken arabaya baktırıyoruz, yağına, suyuna, her şeyine. Bu şekilde kendimizi de yoklamamız gerekiyor. Uykunuza varana kadar, yediğimiz şeyler eksik olduğunda odaklanmaya kadar sorunlar yaşıyoruz. O yüzden en başta size 13 yıllık bir eğitimci geçmişim olduğunu söyledim. Yani doktor değilim. Benim şu an size anlattığım ürünler de ilaç değil. Bunlar güçlü gıda takviyeleri ve vücudumuzun ihtiyacı olan besini, minerali bize vermek suretiyle çok daha konforlu bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yolumuza devam etmeyi sağlıyor. Etrafınızdaki çoğu insan bel boyun fıtığından şikayetçi, dizlerinde ağrı var. Oysa ki kolajen ve glikosamin tüketse bu sorun çözülecek. Ya da şeker hastalığı var, tansiyonu yüksek. Vücudumuzda bu değerlerin yüksekse düşürülmesi, düşükse yükseltilmesi suretiyle adaptojen bir bitki giriyor. Ginseng dediğimiz, adam otu olarak bildiğimiz bitkidir bu. O yüzden bu mucizevi etkilerden yararlanmak istiyorsanız X-Pain'i hayatınıza sokun. En küçük ağrıda hemen böyle ilaçlara koşmayın. Biraz vücudun kendi mücadelesine de izin vermek gerekiyor ama iyi takviyelerle onu çok daha güçlü bir hale getirebiliriz. Bu üründe sevdiğim bir şey daha söyleyeceğim. Toksin ve ödem atımı. Biliyorsunuz kilosu olanlar hep ödem ödem diye söylüyor. Kilodan ziyade bu toksinler, paketli gıdaları tüketiyoruz, kimyasallar vücuda giriyor. Normalde bizim boşaltım sistemimiz var. Terlemeyle, idrar yoluyla bunu atıyoruz. Ama ne kadar atabiliyorsun? Şu kadar. Yani bir kahve fincanı kadar düşünün. Şu anda bizde bir sürahi olduğuna göre bunu atabilmek için detoks çayları içiyoruz, aralıklı oruç tutuyoruz, vücudu şaşırtacak işte su diyetleri var. Her dönemde o toksini atmak için bir çaba var. O zaman ben de bu bantın, kendi aramızda peçe bant diyoruz. Bu bantın yardımıyla toksinimi de atabilirim. O zaman toksinimi atıyorum, bağışıklığımı toparlıyorum, bana enerji veriyor, damar tıkanıklığımı açıyor, değerlerimi dengeliyor. Tabii ki sağlığım için gerekli bir şeydir. O yüzden X-Pain'i tanıdığınızda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Pek çok rahatsızlıkta size takviye edici olduğu gibi aynı zamanda günlük yaşantınızda da enerji vererek mucizevi sonuçları almanızı sağlar. Pekala, asıl güzel yepyeni bir mucizeden daha bahsedeceğim. Ona geçmek için heyecanlanıyorum. X Omega'yı öncelikle söyleyeyim. Arkadaşlar bizim ülkemizin ana problemi kalp ve damar rahatsızlıkları. Yani kalp sağlığınızı önemsiyorsanız, damar tıkanıklığından muzdaripseniz bizim omega 3'e ulaşmamız gerekiyor. İçerisine omega 9 konulmuş selenyum, kril yağı var. Burada gördüğünüz her bir şeyi tek tek, şu an mesela ekran fotoğrafı alanlar var.
Bunların her birinin ne olduğunu sabaha kadar konuşabiliriz. Genel mantığıyla nasıl çalıştığını size anlatmak istiyorum. İlginizi çeken ürünler hakkında sizi buraya davet eden arkadaşlardan daha da detaylı bilgi alabilirsiniz. Ama şunu bilin, kalp ve damar sağlığı için omega 3'e ihtiyacımız var. Sadece bunun için değil, ilerleyen dönemlerde Alzheimer'a karşı, hani eskiler bulmaca çözerdi, yeniler sudoku çözüyor. Bir jimnastik yapmaya çalışıyoruz beyinde. Beyin sağlığı için de çok önemli. Sadece kalp sağlığı değil ve bu dışarıdan almamız gereken bir şey. O yüzden omega takviyelerinizi artık bant kullanmak suretiyle deriden çok daha etkili bir şekilde alabilirsiniz. Pekala. Geldik yepyeni bir ürüne. Evet, hiç görmeyeceğiniz bir ürün X Recovery görüyorsunuz. Şimdi recover iyileşmek demek. Büyük bir onarımdan bahsediyoruz ve hep bu aralar doktora gittiğiniz zaman diyorlar ya, stresten uzak durun, stresten uzak durun. Herkes bunu söylüyor ama bunun formülünü söylemiyor. O yüzden anti stres özelliği olan, mentol içeren ve çok kıymetli mineraller, turmalin içeren bir üründen bahsediyorum. Yani zihninizi odaklama, sakinleşme konusunda anti stres özelliği olan bir banttan bahsediyorum. Ve vücudunuza taktığınızda 80 saat vücudunuzda kalabilecek bir ürün. İçerisinde inanılmaz organik yağlar var. O zaman beni hani şu panik atak halindesin, sürekli bir stresli izle. Yaşam bize bunu yapıyor. Her şey çok hızlı olmak zorunda. Hızlı akıyor ve bu hıza yetişemiyoruz biz. O yüzden de sürekli bir stres içerisindeyiz normal bir halde de. Bence X-Pain'den sonra en çok tutulan ürün X Recovery olacak gibi geliyor bana. İyileşeceğiz. Strese karşı da silahlarımızı kuşanacağız diyebiliriz. Pekala, devam edelim. Buna çok yakın bir üründen bahsedeceğim. X-Night. Night deyince gece, melatonini bize çağrıştırıyor. X Recovery ile arasındaki en temel fark, orada herhangi bir uyku hali yaşamıyoruz. Bakın, melatonin zaten bizim vücudumuzda var. Eğer biz 11 ile 5 arasında uyusak, ışık yok, ses yok, böyle cep telefonu koynunda, radyasyon yok. Bu şekilde bir uyku uyuduğunuz zaman sabahleyin dinlenmiş kalkıyorsunuz ve vücutta epifiz bezinden melatonin denilen bir hormon salgılanıyor. Şimdi bakın, biz uykudayken onarılıyoruz. Dokularımızı onaran şeydir melatonin. Yeterince salgılarsanız sabah mutlu bir şekilde uyanırsınız. Fazlası serotonine döner, mutluluk hormonu salgılar. Uykunuz iyi ise emin olun yaşam kaliteniz çok hızlı bir şekilde değişmeye başlıyor. Ama bunu salgılayamadığınızda 10 saatte uyusanız dayak yemiş gibi kalkarsınız, gün içinde keyifsiz olursunuz, depresif bir modda olursunuz, antidepresan kullanımları başlar. Buna hiç gerek yok. Özellikle etrafınızda kanser tedavisi gören insanlar varsa bunların doku onarımları için mutlaka melatonini önerin. Ve X-Night ürünümüz bu melatoninin tetiklenip salgılanmasında antep fıstığı yağı da içeriyor. Oldukça etkili bir ürün. Bunu salgıladığımız zaman hani nasıl iki bacağımızın üzerinde duruyoruz, vücudun bacaklarını da birincisini beslenme, ikincisini uyku olarak düşünebilirsiniz. Uyku ve beslenmeyi düzelttiğimiz zaman aslında çoğu şey otomatikman rayına oturuyor.
Uykusuz gecelere son diyorum. Daha kaliteli uykular, daha kaliteli bir vücut, içeriden bir onarımı X-Night ürünümüzle başlatmak mümkün. Evet, X12. Şimdi bu ürünü çok seviyorum. Çünkü hep bulunduğum ortamlarda sağlık sohbeti yapıyoruz ister istemez. Diyorum ki ya böyle sana da oluyor mu? Mutfağa gidiyorsun ya ben buraya niye gelmiştim diye düşünüyorsun ve tekrar gidip bir tur atıyorsun evin içinde ve geri gelip hatırlıyorsun. Bakın tamamen hatırlamamaktan bahsetmiyorum. Orada bir kısa devre oluyor. Hani elektrikte oluyor böyle zız, böyle bir şey oluyor beyinde. Çünkü beyin DNA sarmalı oluşurken B grubu vitaminler çok önemli. Sadece B12 değil. Dikkatinizi çekerim. B1, B3, B6, B7 var ürünün içerisinde. Onları tetikleyen kafein yeşil çayda konulmuş. Zaten B12'nin vücutta çalışması için folik asit lazım. Ürünlerde bir sürü şey birbiriyle etkileşim içerisinde olan bileşenler en maksimum hani 2 artı 2 4 değil de 5 olarak yararlanabileceğiniz şekilde formalize edilmiş. O yüzden böyle bir kafa arada gidip geliyorsa, odaklanmakta zorlanıyorsanız, hatırlamakta zorlanıyorsanız, parmak uçlarınıza uyuşmalar varsa, kansızlıktan şikayetçiyseniz, sürekli böyle kronik bir yorgunluğunuz varsa lütfen B grubu takviye alın. X12'yi damar yoluyla kullanırsanız bir yetişkinde vitaminleri tamamlamak ortalama 3 ay sürüyor. 3 ayda hani çok yerlerdeyse değerleriniz rahatlıkla dinç bir hale geleceksiniz. Özellikle X12 ve X Omega ürünümüzü kullandığınız zaman günlük zindelik anlamında da farkı hani ilk bir hafta içerisinde çok rahat göreceğinize emin olabilirsiniz. Evet, yaz geliyor, güneşleneceğiz. D vitaminine ihtiyacım yok diye düşünüyorsunuz. D3K2 XDK isminden bunu anlıyoruz ama sadece D3 ve K2 yok. Kas kemik sağlığı için bunlar çok kıymetli ama ürünün içerisinde günlük ihtiyacımız olan C vitamini, omega 9'la zenginleştirilmiş bir durumda ve magnezyum var. Bakın, en iyi bileşenleri vücudunuza alsanız da damar yoluyla, deri yoluyla, ağız yoluyla bunun tüm vücudunuza dolaşmasını, iletilmesini, tırnak uçlarınıza kadar götürülmesini sağlayan şey magnezyum. O yüzden doktorlar mesela bir tedavi verdiği zaman hasta yanıt vermediğinde magnezyum oranını arttırıp aynı tedaviyi bir daha yapıyorlar ve %95 oranında hasta yanıt veriyor. Magnezyum bu kadar kıymetli bir şey. Ve size kötü bir haberim var. Hani Akdeniz ülkesiyiz baktığınız zaman ama Akdeniz bölgesinde bile insanların D vitamini düşük çıkıyor. Çünkü bizler güneşin en tepede olduğu zamanlarda gölgedeyiz, klimanın altındayız, çok yüksek oranlarda güneş koruyucular kullanıyoruz. Yani ihtiyacımız olan şeyi o kadar kısacık bir haftalık tatillerde aldım ben D vitamini ihtiyacım yok diye bir şey yok. Aynı zamanda kilo vermekte zorlanıyorsanız, sadece kas kemik sağlığı için değil, kilo vermekte zorlananlar D vitaminine mutlaka baktırsın. Çünkü D vitamini vücutta düşük olduğunda maalesef kilo vermekte zorlaşıyor. O yüzden XDK ürünümüzü günlük olarak hayatınıza alabilirsiniz.
Evet, kolajen, kolajen. Herkes bir kolajenin peşinde. Kimisi cilt için kolajenin peşinde, kimisi eklem sağlığı için. Dört dörtlük eklemler istiyorsanız tip 1 ve tip 2 kolajenle karşınızdayız. X-Kol dediğimiz ürün X kolajen. Kolajenin iki tipinin olması da bizim için çok önemli. Burada E vitamini, C vitamini görüyorsunuz. Genelde hep kadınlar işte saçlardan, tırnaklardan şikayet ediyorlar. Özel bakım ürünleri çok fazla. Çünkü yediğimiz, içtiğimiz şeyler en son saça ve tırnağa gidiyor. O yüzden E vitamini takviyesine bu kadar çok ihtiyaç duyuyoruz. İçerisine konulmuş. Kolajen zaten cildin bağ dokusunu güçlendiren, yenileyen şey. Bakın şu an ekranda görüyorsunuz. Benim cildimde herhangi bir aydınlatıcı, kapatıcı herhangi bir ürün yok. Doğru beslendiğiniz zaman, gıda takviyelerini hayatınıza soktuğunuzda zaten cildiniz bunu gösteriyor. Ben 39 yaşındayım. Genelde hani daha genç gösterdiğimi söylüyorlar. Ercüment liderim de katılıyordur diye düşünüyorum. Şu an ona bakıyorum bir yandan. İşin esprisi bir yana, tabii ki daha iyi görünmek istiyoruz, içten onarmak istiyoruz. Bu geçmek bilmeyen ağrılarda kolajen takviyesi çok önemli. X-Kol ürünümüzü bu noktada tercih edebilirsiniz. Evet, geldik X-He ve X-She ürünümüze. Bu iki ürünü de birlikte anlatmayı tercih ediyorum. İsimlerinden de anladığınız üzere kadın erkek ürünlerimiz. Öncelikle cinsel sağlığımız için gerekli olan ürünler. İçerisindeki bileşenler kadınlardaki rahimle alakalı sıkıntılarda, kistik miyomlarda, regli düzensizliğinde, gebelikle alakalı destekleme noktasında kullanılabilir. Dediğim gibi cinsel sağlık ürünüdür, afrodizyak etki içerir. Hem kadın hem erkek versiyonunu kullanabiliriz. Erkeklerde özellikle prostatla alakalı ilerleyen yaşlarda da tercih edilebilecek bir üründür. Bizim bu noktadaki problemlerimizi çözerken en çok ihtiyaç duyduğumuz bileşen arginin. Yani ürolojik ve jinekolojik ilaçların içerisine bakarsanız en çok L-arginin yazan arginin bileşenini görürsünüz. Her iki ürünümüzde de mevcuttur. Onun dışında da kadın ve erkek hormonlarımıza göre ayarlanmış olan tonkateli olsun, maka bitkisi olsun ya da kadınlara döndüğünüz zaman şu an ekranda da kril yağı yine burada da karşımıza çıkıyor. Özel bileşenlerle dediğim gibi cinsel sağlığımızı koruyabileceğimiz, daha kalitesini artırabileceğimiz ürünlerimiz. Pekala. Evet, şimdi bu 9 tane bantı konuştuk. Her biri ayrı ürün, her biri çok keyifli. Bunu vücuda aldığımız zaman daha sağlıklı olacağımız kesin. Yaşam kalitemizi arttıracağımız kesin. Şimdi sizinle paylaşacağım 3 tane kahveyi görüyorsunuz. Sade kahve sevenler olabilir benim gibi. Black Coffee'yi onlara öneriyoruz. 2+1 evet kullanabiliriz. İkisi bir arada kahve sevenler, sütlü sevenler, latte sevenler. Bu kahve seçeneklerimiz var. Öncelikle kahveyi çokça tüketiyorsanız en azından sağlıklı bir kahve tüketin. Yani sadece damak tadınızı şımartmak anlamında söylemiyorum. Çünkü maalesef çok ucuz kalitede olan Kahveler var. Bazılarımız çaydan daha çok kahve tüketiyoruz. Bu noktada en azından sağlıklı bir kahveyi tercih etmek doğru olur diye düşünüyorum. Şimdi beni bıraksanız uzun uzun anlatırım ama şöyle bir ürünlerin tadına bakın istedim. Yani bir hissedin istedim ürünleri. Ben hep şunu söylüyorum. Biz bu bedene bakmak durumundayız. Yani bununla yükümlüyüz. Mesela yaşadığınız şehri beğenmiyorsanız değiştirebilirsiniz. Evinizi, arabanızı değiştirebilirsiniz. Ama bu bedeni değiştirme şansımız yok. Anlatabiliyor muyum? Yani biz bu bedene bakmakla yükümlüyüz. Bunu özellikle söyleyeyim. O zaman bu bedenin içinde yaşıyorsan bu bedene bak, bu bedene yatırım yap. Tabii bunu yaparken bu sağlıklı ürünlerde gerçekten iyi sonuçlar alıyorsanız, yaşam kaliteniz yükseliyorsa bunu insanlara tavsiye de edebilirsiniz. Ha bakarsınız ederken yanlışlıkla zengin olursanız onu ben bilemem. Çünkü çok ciddi ödemeler yapan güçlü bir ödeme planıyla karşınızda olacağız. Bunun detaylarını sevgili Ercüment Kumru liderimiz bize aktaracak. Sabırla dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum ve sözü Ercüment Kumru'ya bırakıyorum.
Çok kıymetli anlatımları için Fisun liderimize çok teşekkür ederiz. Ürünlerle alakalı daha detaylı bilgi için öncelikle sizi buraya davet eden arkadaşlarınıza sorularınızı yöneltin lütfen. Bunlar Füsun Hanım'ın da bahsettiği gibi küçük ön tanıtımlar. Her bir ürün için saatlerce eğitim yapılabilecek güçlü, kaliteli içerikler mevcut.